Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan olacak. Arkadaşlar bugün sizlere kanalımızın teknoloji üzerine kanalımız böyle bilgisayar, telefon, arada bir sırada başka kaçamaklar da yapıyoruz. Onlar üzerine bugün teknolojik bir ürün ama eski çağdan gelen bir ürün. Hani zamanı kuluçka makinesi olan bir ürünü arkadaşlar gözünüzün önüne getiriyorum. Bugün sizlere bu ürünü tanıtacağım arkadaşlar. Bu ürünü tanıtmak nereden geldi aklıma, ben size onu anlatayım ilk başta. Benim böyle 7-8 yaşlarında böyle iki tane civcivim aldı. Annem bana civciv almıştı, tamam mı? Ondan sonra aldığım günün akşamı babam bu civcivlerin ilk başta üstüne battaniye örtmüş. Ondan sonra çok şey yapmışlar, terlemişler de falan demiş, civcivleri balkona koymuş. Onlar da aldığım günün akşamı soğuktan öldüler arkadaşlar. O içime oturdu, tamam mı, 7-8 yaşındayken. Ondan sonra dedim lan her sene diyordum, her sene civciv alacağım, her sene civciv alacağım. En son annem dedi şey yapalım, ben biraz daha büyüdüm 12 yaşında falanken bana 5 tane civciv aldı, tamam mı arkadaşlar? Lan 5 tane civciv tabi artık öğrendim. Soğuğa moğa koyunca ölüyorlar. Hemen gittim lamba mamba taktım, civcivlerin üstünü güzelce güzelce tertemiz yaptım. Civcivleri 5 tane civcivimi böyle büyüttüm, 5-6 ay bizim evde durdular. En son ev pis pis kokmaya başladı yani civcivlerin şeyinden, pisinden dolayı. Babam dedi yeter lan dedi. Yeter dedi yani bu kokuyor dedi. Biz bunu köye götürelim dedi. İyi tamam dedim ben. İçime koydum, tamam mı onu. Gittik köye götürdük arkadaşlar. Ama yine içimde kaldı benim bir adam gibi civcivim tavuk olamadı. Yani 5-6 ay bir yıl olsa tavuk olacaktı. İçinden çıkacaktı. Yine içimde kaldı arkadaşlar o. Ondan sonra arkadaşlar en son dedim lan ne yapacağım lan ben dedim. Hala içimde duruyor, tamam mı o civciv şeyi. Ve aklıma şu alet geldi. Bu alet yumurtayı civciv yapıyor arkadaşlar. Yani her yumurtayı değil. Buzdolabından çıkarttığı yumurtayı yapmaz. Alacaksın. Köy yumurtası satan yerler var ya. Yani horozun tavuğu atlaması gerekiyormuş. Adamlar bana öyle dedi yani. Diyor ki senin tavuğun de horozsuz yumurtluyorsa diyor bunun içinden civciv çıkmaz diyor. Dedi ki adam horozun dedi tavuğun üstüne atlaması lazım. Yoksa civciv çıkmaz dedi. Ama eğer horoz tavuğun üstüne atlasa kesin %100 civcivin çıkacak dedi yani. %100 değil de tabii ki de. Çıkmama ihtimali var. Sonuçta Allah bilir yani çıkmama şeyini. Ama çıkar inşallah diyoruz arkadaşlar. Şu anda makine önümde. İnkübatör 7EX yazıyor makinenin üstünde. Bunu nereden aldım? GRV sitesinden aldım arkadaşlar. Güzel teslimat süreleri var. Bu paketi biraz ezilmiş gibi gözüküyor. O benden kaynaklı. 2-3 kere düşürdüm falan arkadaşlar. Paketi yere inceleme yapacağım diye başka ürünler alırken. Tabi arkadaşlar bu lafı fazla uzatmadan hemen bir konuya değineceğim. Arkadaşlar aşağıya inip bakın şöyle bir işaret var. Like işareti. Ona basmayı unutmuyoruz. Bakın kesinlikle unutmuyoruz. Ondan sonra hemen şurada şu taraflarda abone ol tuşu var. Kırmızı. Siz de abone olursanız tabii ki de abone olmanıza gerek yok ama hala abone olmayı arkadaşlar. O abone ol tuşuna basmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve hemen onu da geçtikten sonra hemen tekrar ürünün incelemesine geçiyoruz. Biraz şey yaptık arkadaşlar. Hemen içimdeki olan şeyleri anlattım size. Hemen bir kutusunu açalım bakalım diyoruz. Ve kutusunu açtıktan sonra şöyle bir balonlu poşette geliyor üstü kapalı falan. Ondan sonra şöyle bir şey geliyor. Yumurtaların tutulması için. Şöyle bir bölüm geliyor arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir şey geliyor.
Kablo. Şöyle bir sarı şey geliyor. Bir de şu üstü geliyor. Bir de burada böyle garanti belgesi sanırım. Böyle bir şey geliyor. Button description, warning indicator, mode description. 220 volta 110 volt çalışıyor diyor. 10-20 saniye içinde bir şeyler diyor. 38 derecede şey yapmanız gerekiyor diyor. Bir de arkadaşlar ben bir şey duydum. İçime oturdu. Hani bu makineyi aldıktan sonra parasını ödedikten sonra Çinliler bu makineyi yumurta pişirme makinesi olarak kullanıyorlarmış. İnşallah bana öyle dandik bir şey alamamışlardır. Çünkü ben buna emek vereceğim. Civcivlerim yumurtalarını koyacağım. Tavukları çıkartmaya çalışacağım bakalım. Tabii onu siz bu videoda görmeyeceksiniz. Diğer videolarda göreceksiniz arkadaşlar. Yani tabii eğer civcivlerim çıkarsa ben büyük ihtimal videoyu koyarım. Şimdi ben sadece makine tanıtımını yapacağım. Aşağıda satın alabileceğiniz linki koyuyorum arkadaşlar. Girip rahatlıkla satın alabilirsiniz tabii ki de. Yani cidden beğendim, güzel bir ürün. Thanks, I love you very much. Like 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 diyoruz arkadaşlar. İsteyen alsın, istemeyen kendi bilir yani. Şöyle bir şey. Ondan sonra bu nasıl bir ürünse arkadaşlar tam çözemedim. Şöyle kapağı var. Herhalde bak. Şunu duyduğuma göre şu kutular bir şuradan çekelim mi? Şunu da at yani kalabalık yapmasın. At istiyorsun tamam. Şimdi arkadaşlar bunu tek tek açıklayacağım ben size yavaş yavaş. Biraz da hızlı konuşuyorsun falan diyenler var. Hemen yavaştan açıklayalım. Şimdi arkadaşlar şurada kablo gibi bir şey gözüküyor. Görüyorsunuz değil mi? Bu ek bağlantı kablosu. İlk başta bunu koparıyordum biliyor musunuz? Bu ne lan dedim. Lan gerizekalı herif bunu buraya mı koyuyor falan. Herhalde dedim yanlış kabloyu dışarı çıkartmış. Sabahtan akşama kadar Çinlilere yardırıyordum yani böyle. Gerizekalı salak falan diyordum. Ondan sonra bir öğrendim ki adamlar suç bendeymiş. Bu dereceymiş arkadaşlar. Bunun derecesini ölçüyor. Yani şurada derece ölçeri var, tamam mı? Bu ölçüyor, buraya yolluyor. Ölçüyor, yolluyor. Mesela geçen gün açtım. 36, 38, 37 diye derecesini ölçüyor. Bir 36.5, 36.4 öyle derece ölçüyor yani. Çok güzel derece arkadaşlar. Ve ondan sonra şu. Tamam mı? Bu ne arkadaşlar? Söyleyeyim ben. Bu ne? Şimdi söylüyorum hemen. 7 tane yumurtayı koymak için arkadaşlar bir kabin gibi bir şey yani yumurtalar tutacağı böyle. Buraya otursun buraya, buraya otursun buraya, buraya otursun. Sayalım isterseniz. Şu ortadaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane oldu. Arkada 6 yani. Ortada bir tane, çevresinde 6 tane var. Toplam 7 arkadaşlar. Şöyle şunun hava alabileceği bir yer ama yumurtanın altına koymuyoruz. Şuraya koyalım şöyle. Değil mi? Derece yani. Derece dışarı çıksın bak. Derece dışarı çıksın. Ondan sonra arkadaşlar şu ne işe yarıyor söyleyeyim hemen. Hani şimdi yumurtalar pişecek, hava dışarıya gitmesin. Çünkü bunun içinde hava biriktirecek. Yani bir annenin karnı gibi, tavuğun altı gibi arkadaşlar. Şurada şöyle koyuyoruz. Ve şöyle döndür isterseniz. Arada bir de arkadaşlar bunun şuradan hava deliği var bak göstereyim. Hava alsın diye yumurtalar yani. Arada bir de diyorlar ki bunu böyle hani 45 derece çevirin. 40 derece çevirin falan diyor. Onlara dikkat edin yani alacak olan arkadaşlar. Çevirin tabii ki de, çevirmemezlik yapmayın. Ondan sonra şöyle bir kablomuz var. Şu kablomuz şöyle takalım.
Böyle taktıktan sonra bunu da böyle prize takıyoruz. Bir saniye, şurada priz olacak değil mi? Şuradan bir çekeyim. Burada mıydı priz acaba? Bir dakika. Evet, prizi çağırıyorum. Çekiyorum arkadaşlar. Ve makine çalıştı mı acaba? Ha şu. Tamam. Bak sesi duyuyorsun. Sanki UFO kalkıyormuş gibi. Bakın bak başladı, görüyor musunuz? 22 ne diyor? 9.2. Arkadaşlar ben bunu bir şey yapayım. Yakından kamera çekimi alayım. Bir dakika, kamerayı oradan çıkarayım. Bir dakika, bir saniye. Gözüküyor değil mi kameradan? Evet. Şöyle kamerayı bir çıkaralım. Evet. Şöyle getirelim. Bakın. Bekliyoruz. 31.2, 31.4, 5, 6, 7. Şurada derece ölçülmüş. Belki derecesine çıkıyor tabi, bu arada biraz da muhabbet sohbet edelim. Heh. Evet. Kaça çıkacağını tam tahmin edemiyorum ama büyük ihtimal 38'e çıkar. Tam ayarını bilmiyorum. Bak şöyle açtım. Hemen nasıl düşüyor görüyor musun? Tekrar yükseliyor. Ama buraya kapatınca daha hızlı yükseliyor. Değil mi? Evet. Bak yeni bir şey keşfettim. Buraya kapat, daha hızlı yükseliyor. 37.5'ta kaldı. 37, aa, buradan da ayarını yapıyoruz. Bir dakika. Oho. Oo. Oha. Lan ben buna ateş de yakarım he. Oha lan, makineyi yakacağız. Oha beyler. 44 dereceye kadar varmış he. Ciddi diyorum, 44 dereceye kadar var. Oha. Lan ben bunu o zaman 100 derece yapayım. Olmaz mı lan? Olur.
Oha, bu ne biçim makine arkadaşlar? Ha, 100 derece yok lan baba, 50 dereceymiş. Bak bunu da öğrenmiş olduk. Hadi 50 derece ısıt bakalım. Ağlıyorsun, ağlıyorsun. Evet. Yumurta pişiricimiz. Yumurtayı civcive çeviren aletimiz. Bu şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Böyle bir alet oluyor. Prişe takıyoruz, çalışıyor. Ve arkadaşlar isterseniz videomuzun sonuna hemen bir geçelim bakalım diyoruz. Ve gördüğümüz gibi videomuzu burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar gördüğümüz gibi bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Aletimiz daha çalışıyor. Şu anda 46.4 derece 5 derece doğal arkadaşlar. Videomuzun şey bölümüne geçeceğim. Yani ben bunun tavuğu olursa eğer bir video çekmeyi düşünüyorum tabii ki buna. Videomuzu arkadaşlar burada sonlandıralım diyorum. Çünkü başka bir şey yapacağımız yok. 21 gün bekleyemeyiz diyoruz. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve halen abone olmadıysaniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.